Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olur, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Arkadaşlar bir silindir daha rektifeye geldi. Bu kardeşimiz mağdur olmuş. Bizi taklit etmeye çalışan bir arkadaşımızın yaptığı bir makine. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir elli yedi milim piston kullanmışlar. Piston güzel bir piston. Şimdi hakkını yememek lazım ama bu piston bu motorun değil arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Tamam, biz de farklı piston atıyoruz ama belli bir ölçüler dahilinde. Bakın piston ne olmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim bak. Bir çatlak burada var. Bak bir kırılma burada var. Piston eteğinden kırılmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aynı şekilde diğer makine. Bakın bir buradan. Bu tek yerinden kırılmış. Evet. Şuradan kırılmış görüyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar sıkıntı sorun ne biliyor musunuz? Bu makinenin yan stro, tamam mı? on dört elli sekiz geliyor. Tepeyle beraber on altı. Yani görüyor musunuz? Bakın. Abi bu motora uyumlu değil ki. Yan tepeyle beraber on altı geliyor. Sıkıştırma yüksek olduğu için ince kısımdan piston eteğe kırılmış. Bakın. Hatta şöyle yapınca oynuyordu. Bak. Kırılmış. Bunlar bizim kullandığımız pistonlar. Özel ölçüde sıfır tam strokta geliyor. Yani tam olması gereken strokta geliyor. Bunlarda hiçbir şekilde problem yok. Görüyor musunuz? Bak etek kalanı etek kırmaz. Piston sekmen yatakları zarar görmez. Olması gereken sıkıştırmada bunlardır. Sonra üç kuruş biz daha ucuza yapıyoruz, göndermene gerek yok diyen arkadaşlara bu bir örnek olur. Herkese iyi sürüşler, iyi günler dileriz.